Çiftlikköy Belediye Başkanı şu an karşınızda olsa ona ne sormak isterdiniz?
Ee, ne sormak isterdim? Parkı güzelleştireceğini söylemişti e, seçimden önce, onu sormak isterdim.
Bu insanlar ve e, vatandaşlar için daha güzel hizmet vermeye çalışırdım.
Bir şey sormak istemiyorum. Sadece teşekkür ediyoruz hizmetler için.
Çiftlikköy Sultaniye yolunu yapmasını isterdim.
Neler yapabileceğini sorardım.
Öncelikle yapmış olduğu çalışmalardan dolayı ona çok teşekkür ederim. İyi ki varlar. Ee, ondan bir ricam daha olur. Ee, bu pazarın tamamının kapatılmasını önemli rica ederim ondan.
Pazarcıların sorunlarına çözüm arasını isterdik. Bu kapalı pazarı görüyorsunuz. Her taraf açık. Kapalıya çevirsin istiyoruz.
Şu ışıklandırmaları bizim, ben Mehmet Akif Te, Ersoy Mahallesi Bayraktepe tarafında oturuyorum. Işıklandırmalarda sıkıntı var. O oralara bir ışıklandırma, yani bir tek burası bizim bu taraf Bayraktepe Sahil Mahallesi'nden ibaret mi? Çünkü Sahil Mahallesi'nde her şey yapılıyor. Biraz orası göz ardı ediliyor bence. Bir onu sormak isterdim.
Ben imarlarla ilgili bilgi almak isterdim onda. Bir de bu Çiftlikköy e, yani özellikle bu civarda e, bodrum katlarının çok fazla yani e, derinlerde olmasının sebebini sorardım. Çünkü biz çok fazla su sorunu yaşıyoruz.
Buralara, burada ne hizmetler yapabileceğini sormak isterdik. Daha nasıl güzelleştireceğini sorabilirdik. Sahilde örneğin daha güzelleştirmesini isterdik. Denize giriyoruz orada e, yani otlar şeylerin temizlenmesini, müsilajların temizlenmesini isterdik.